Herkese günaydın büyük Beşiktaş taraftarı. Dün Antep'te maalesef iki iki berabere kaldık. Kendi evimizde. Ee, kötü gidişata dur diyemiyoruz maalesef. Ee, dört maçtır da evimizde kazanamıyoruz. Zirveden de epey uzaklaştık. Aslında dün akşam çok da kötü futbol oynamadık. Pozisyonlara da girdik. Antep'in kalecisi Zafer resmen kariyer maçını oynadı. O da bizim şanssızlığımız. Hakeme de biraz değineceğim. E, çizdikleri offside çizgisine göre e, Antep'in attığı gol offside ve ilk yarının sonunda Jota Silva'ya yapılan hareket net penaltı. E, maalesef hakemler de hakkımızı yiyor. Zaten kötü gidiyoruz. Bir de üstüne üstlük hakemlerle uğraşıyoruz. Beşiktaş yönetiminin e, bu konuya el atması lazım. Beşiktaş'ın hakkını sonuna kadar savunması lazım. E, yapacak bir şey yok. Önümüzdeki maçlara bakacağız. E, durumu düzeltmeye çalışacağız. Ama tabii ki iyi günde kötü günde Beşiktaş, biz Beşiktaş armasının, sevdamızın peşinden koşmaya devam edeceğiz. Ee, söyleyecek çok şey var ama e, bu videomu burada bitiriyorum. Allah'a emanet olun. Her zaman Beşiktaş'ta kalın. Siyah beyaz devam.